Merhabalar efendim. Bugün elimizde bir siyez buğdayı var. on iki bin yıllık bir tohum taşıyoruz elimizde. Bu sene tarlalarımızda siyez buğdayı. Buğdayını biliyorsunuz. on iki bin yıllık ata tohumu Mezopotamya'dan gelmiş buralara kadar ve inanılmaz özellikler taşıyor. En önemli özelliklerden bir tanesi bunun ekim esnasında herhangi bir ilaçlamaya ihtiyaç duymaması. Yani bunun zirai ilaca ihtiyacı yok. Çünkü dış kabuğunda kendisini koruyan bir kabuk kısmı var ve kabuk kısmında içinde de çok değerli ürünümüz var. Şuradan tam gösterebileceğim mi? Ee, bakalım. Şu elimizdekileri atalım. Gördüğünüz gibi bu kıymetli siyez buğdayına ulaşıyorsunuz. Bu dışındaki kabuk bunu her türlü e, zirai e, tehlikeden koruduğu için bunun ilaçlanmasına ya da ekim esnasında gübreye ihtiyaç duymuyor. Çok bereketli bir ürün. Bunun dışında bir diğer özelliği de bunun kromozom sayısı e, ve içerisindeki gluten miktarının çok düşük olması ve bizim sindirebileceğimiz türden olması. Hem çok sağlıklı hem de hiçbir zirai ilaç duymadan çok verimli bir e, ekim bu. Umarım önümüzdeki sene size bu ekmek olarak ya da e, bulgur olarak döner. Hep beraber mutlu bir şekilde tüketiriz. Sağlıklı günler efendim.